Asidik artıkların birikmesinin paralelinde normal vücut hücreleri de dejenere olmaya başlar.
Cells of the human body degenerate and acidic waste accumulates.
Asidik çevrede yaşayabilmek için sağlam hücre kendisini bir transformasyona uğratarak dünyadaki en önemli hastalık olan kanser hastalığını oluşturmaya başlar.
Cancer, one of the major illnesses in the world, will make a generic transformation and keep propagating itself in order to survive in such acidic surroundings. There have been two theories on the basic causes of cancer.
Kanser hastalığı üzerine iki teori bulunmaktadır.
One is the oxygen deficiency theory by a German biochemist, Doctor Warburg, and the other is the theory of acidic cells by a Japanese doctor, Doctor Airashi.
Bunlardan birisi Alman biyokimya uzmanı Doktor Warburg tarafından söylenen oksijen yoksunluğu, diğeri ise Japon Doktor Airashi tarafından savunulan asidik hücreler teorisidir.
Doctor Warburg insists that if oxygen is removed from a healthy cell, the cell will start to turn cancerous.
Doktor Warburg sağlıklı hücrede oksijen eksikliği ve yokluğu durumunda bu hücrenin kanserli hücreye dönüştüğünü iddia etmektedir.
Doctor Warburg won the Nobel Prize by proving this theory through his many experiments.
Doktor Warburg yaptığı deneylerde bu teorisini ispatlamış ve Nobel ödülü kazanmıştır.
On the other hand, Doctor Airashi says that alkaline healthy cells are normally rendered inactive in places where acidic waste accumulates.
Diğer taraftan Doktor Airashi, asidik artıkların biriktiği ortamlarda sağlıklı ve alkali hücrelerin inaktif olduğunu söylemektedir. Ancak bazı durumlarda bazı hücreler yaşamaya devam etmekte ve kanser tam burada başlamaktadır.
But in certain cases, some cells remain alive, and cancer starts right there. Even though cancer cells are eliminated entirely through an operation, they reoccur because the acidic surrounding still remains after the operation.
Kanserli hücreler ameliyatlarla tam olarak yok edilseler de, asidik artıklar tam anlamıyla uzaklaştırılamadıklarından ameliyatlardan sonra tekrar oluşurlar.
At the same time, the cells of the human body try to remedy this circumstance by turning them into cancer cells.
Kendisini korumak isteyen insan vücudu tek çare olarak bunları yine kanser hücreleri haline dönüştürür. O halde bu durumu başından engelleyebilmek için asidik artık birikimini önleyen antioksidan alkali suyu içmek bir çare olarak ciddi biçimde düşünülmelidir.
So, to prevent this situation, we should stop the accumulation of acidic waste by drinking alkaline water every day.